Herkese merhabalar. Bu videomuzda Warband'da Cihat ve Haçlılar modunun V altı sürümünü, en güncel sürümünü nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Steam atölyesinden de bu modun V beş sürümünü indirebilirsiniz. İsterseniz orada V altı sürümünün bu sitenin linki de var. Ben yine linki açıklama koyacağım ama. Siteye girdikten sonra Download Now tuşuna basıyorsunuz. Burada bu link çalışmadığı takdirde bu linke basıyorsunuz. Ve burada indirebileceğiniz başka serverlar da var. Buralardan herhangi birinden indirebilirsiniz. Modumuzu indirdikten sonra modumuz geliyor bu şekilde. Modu kurmadan önce bilgisayarınızda Warband'a erişmemiz lazım. Bunun için bilgisayarınıza giriyorsunuz. Program dosyalarına giriyorsunuz. Steam, sonra Steam Apps, sonra Common ve Warband'ın içine girmiş oluyoruz böylelikle. Modumuzu açıyoruz. Açtıktan sonra hiçbir elleme yapmıyoruz. Klasörü direkt olarak atacağız. Nereye atacağız? Modules kısmına atacağız. Klasörü tıklayıp seçtikten sonra sürüklediğiniz takdirde bu klasöre modumuz kurulmuş olacaktır. Bu klasörü aynı zamanda diğer modları da atabilirsiniz. Warband'da internet yoluyla kurulabilen dosyayı indirerek kurduğunuz bütün modlar zaten bu şekilde kuruluyor. Bu kadar gayet basit ve kısa bir şekilde kuruluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.